Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte ev vlog yapıyoruz. Yani evde ne var? Nerede odalar? Onları göstereceğim. İlk şöyle bir şekilde başlayalım. Şurada bir balkon var. Salondan da giriliyor. Şurada gözüküyorsa bakın, şu yeşil sarı poşetin yanında bir tane kapı var. Oraya da göstereceğim aslında. Oradan da giriliyor. Şöyle bir raf var. Şurada görüyorsunuz. Şu şekilde. Elim çok göstermiyor. Şurada bir koltuk. Biraz dağınık. Şöyle, şöyle yapayım. Burada iki koltuk daha. Tekli. Kendim böyle yapayım. Şurada bir çiçekler var. Öbür videodan kalıntılar, raket. Sonra bir büyük, büyük bir televizyon. Televizyonun yanında çiçek. Annem çiçek delisi olduğu için her yer çiçek var. Burada da bir koltuk. Şuradaki kıyafetler ne diye sorarsanız, onlar benim videolarda giyeceğim şeyler. Şöyle bir koridorumuz var. Işığını açıp göstereyim. Böyle upuzun. Burada Kutayla videolarımız var. Şöyle bakın. Şurada. Şöyle şurada çamaşır makinemiz var. Onu da göstereyim. Şöyle bir çamaşır makinesi. Sonra burada ayakkabılık var. Burada böyle ayakkabının yanında bir cam var. Bakın. Şu burada bir top ve terlik var. Her şeyi gösteriyorum evde. Hep bunlar burada. Sonra burada böyle bir oda var. Anneannem şurada namaz kılıyor ayağı sakat olduğu için. Ee, sonra burada bir tane, burada eski, burası bizim kilerimiz gibi bir yer. Annem burada böyle ayakkabılıklar var. Bir sürü ayakkabı kutusu. Sonra burada eskiden e, biz, ben küçükken biz bu odada, e, salonu bu odaymış. Böyle bir tane burada koltuk, bir tane burada tekli koltuk, bir tane de burada normal koltuk, bir tane de burada tekli koltuk. E, perdeler böyle. Sonra burada böyle stoklarımız var. Şurada bakın, perdenin çaprazına gözüküyordur. Geldik bizim asıl kilerimize. Ama yani artık kiler gibi değil. Artık tuvalet olarak kullanıyoruz. Böyle bir yer. Arkası kiler sayılır. Böyle şurada basketbol topu düşüyorum. Yani böyle bir tuvalet.
Sonra böyle koridor gösteriyor. Buradan. Sıra mutfakta. Mutfağımız da böyle. Böyle bakın, dedim ya balkon dedim. Bakın burada böyle dolap var. Tezgah var. Burada cam masa var. Ben onu böyle yaptığımda çıkıyor. Ya da oturduğumda üstüne böyle ağırlığımı başka yere veriyorum. Öyle oluyor. Sonra balkon çıkalım. Balkonda balkonda böyle masa var. Dediğim gibi bakın oradan bir çıkış var. Sonra halı var. Sonra böyle binalar var. Her, her, her yerde olduğu gibi. Hmm. Lan örümcek var. Tamam, çıkalım buradan. Sonra tuvalet. Bizim ana tuvaletimizi göstereyim. Ana tuvaletimiz bu kadar arkadaşlar. Burada annemin eşyaları. Şu, şu kapalı yer duşakabin. Yani duş. Şurada bir oturan, oturmalı tuvalet. Burası lavabo. Yani tuvaleti böyle ışığı açtığınız, baktığınız zaman her yer gözüküyor ama kapısını kapatayım ki soğumasın. Sonra odam, odamda videolarım var. Odamı bilirsiniz. Böyle bir yatağım. Burada böyle yığın eşya var. Burada kuzenlerim gelmişti küçük. Onlar falan oynadı bu oyuncakları. Ee, böyle bir tahtam var. Böyle İngilizce yazılar var. Ayıcığım var. O benim kralım, odamın kralı. Ben yokken odama bakıyor. Odamda sıkıntı olursa odamdaki sıkıntıları ona sorarım. Bu odaya girmeyeceğim. Burası yatak odası. Hmm. Yani e, bu kadar da arkadaşlar. Burada bakın böyle e, üç oda, üç oda burada var. Bakın. Şurada tuvalet var. Tuvalet bir. Benim odam iki, yatak odası üç. Yani dümdüz gidip kapıyı açtığınız zaman yatak odası görünüyor. üç oda burada var. Dördüncü oda, beşinci oda, altı, yedi. yedi tane oda var. Son olarak da salon. Salon bayağı geniş arkadaşlar. Bizim. Yani görünüş de böyle. Buradan görünüşü böyle. İnşallah tam görünüyordur. Her şeyi almaya çalışırsam. İnşallah görünüyordur. Yani böyle arkadaşlar bizim ev. Arkadaşlar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. İnşallah izlemişsinizdir. Yorum ve like atmayı unutmayın. Çok yorum atmaya çalışın. Bu aralar hiç yorum gelmiyor arkadaşlar. Uzun zamandır video niye çek çek e, çekmediğimi de bir tane shorts videomda ben söyledim. Hadi görüşürüz. Yani videoyu like ve yorum atmayı unutmayın. İzlemeyi de unutmayın bak. Yüz görün yüz görüntülenmeyi alsın bu video. Ya da öbür çektiğim video. Hadi görüşürüz.